Herkese merhaba. Sizlere bugün 2 ay önce Doğan Kitap'tan çıkan Baba Anneyi Öldürdüğünde isimli çalışmada ebeveynlik becerileri, yani cinayet sonrası çocuklarla etkileşim kurmada ebeveynlerin neler yapması gerektiğine ilişkin bilgiler vermek istiyorum. Herkese şiddetsiz ve koronasız bir yaşam diliyorum. Ebeveynlik becerileri çocuğun anne kaybına verdiği duygusal ve davranışsal tepkileri yönetmeye ilişkin etkili iletişim içermektedir. Bu aşama cinayet sonrası geride kalan çocuklarla çalışmada bakım verenlerin rolünü işaret etmektedir. Bakım verenlerin cinayet sonrası geride kalan çocuklara dair yanlış varsayımları ve düşünceleri olabilmektedir. Bu bağlamda bakım verenlere yönelik davranışsal beceriler kapsamında çocukları cinayet sonrası kendi duygularını ifade etmesi konusunda teşvik etme. Çocuklar gibi bakım verenler de yas sürecinde olabileceği için hem kendileri hem de çocuklar için yas sürecini yaşamanın normal olduğu, çocuklara her koşulda doğruyu söyleme, çocuğa gelişimiyle paralel olarak ölümün doğasına ilişkin bilgi verme ve olası yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırmak üzere çocuğa yönelik bilgilendirme yapma. Bakım verenleri çocuğun eski yaşam rutinlerini sağlama konusunda teşvik etme, çocuğu yaşıyla bağlantılı etkinliklere döndürme ile ilgili beceriler kazandırma gibi unsurlar son derece önem arz etmektedir.